yirmi iki yıl sonra tekrar bu sefer filmle seyirci karşısına çıkıyorsunuz. E, duygularınızı almak istiyorum. Bir araya geldiniz. Zaten siz hiç ayrılmadınız değil mi aşağı yukarı?
Ayrılmadık.
Evet.
<chuckles> Tamam.
Zeynep'le başlayalım. Çileğimiz.
Valla bugün hep aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten, eee, biz çocukluk arkadaşıyız. Yani hani öyle set arkadaşı, iş arkadaşı hiç öyle bir şey yok. Mahalleden arkadaşız, buluştuk. Bu yani bizim için her şey çok normal. Her şey bıraktığımız gibi aynı yerden devam ediyor. Eee, bu da herkese kısmet olacak bir şey değil. Bu yüzden çok şanslıyız her şeyden öte bu dostluk ve, eee, sevgi bağından dolayı. O yüzden çok mutluyuz. Konfor alanımızdayız yani.
Hı hı, Buğra.
Yani kesinlikle öyle. Hepimiz biriz. Yani Sihirli Annem Hepimiz Biriz ismi gerçekten o kadar hak edilmiş bir isim ki.
Slogana layık.
Ee, biz hep birlikte tatillere gidiyoruz, yemekler yiyoruz, birlikte buluşuyoruz, birbirimize gidip geliyoruz. Ee, bu da yaptığımız bir aktivite oldu bizim yeniden. Zaten işte, e, Star'la bir yeniden çekmiştik dizi olarak. Şimdi üçüncüye yeniden yapıyoruz ve ya umarım ki çok güzel olacak. Çünkü biz onu hissettik. O sinerji, enerji o kadar güzel devam ediyor ki muhtemelen o seyirciye de geçecektir. Sihirli Annem hepimizde bir iz ve o izi daha da büyütüyoruz yeni nesillerle, gelen nesillerle, bizim nesiller hep beraber yine hepimiz bir oluyoruz işte.
Gizem.
Heyecanlıyız.
Çok güzel ifade ettiler. Ek olarak şunu söyleyebilirim.
Evet.
Yani çocukken buluştuğumuzda da bugün hala görüştüğümüzde de hep bizim için taçlanması gereken bir şey kalmıştı. Beyaz perdeye taşınması. O da olduğu için ben böyle gerçekten çok farklı hissediyorum. Hem hayal gibi geliyor hem her şey oldu bitti artık yayınlanacak. Çok büyük heyecanlı ve mutlu hissediyorum o yüzden.
Aslında birkaç kere yapılması için, yani sizin ekiple, gerçek ekiple yapılması için harekete geçildi ama olmadı. Oralarda da var mıydınız?
Vardık evet. Eee, o yüzden ben artık bu şu anki film konuşulduğu zaman ya dedim ben kendimi heyecanlandırmayacağım. Olmayacak gibi düşünüyorum. O gün sete gidene kadar ben heyecanlanmak istemiyorum. Hani son dakika bir aksilik olur diye. Çok şükür olmadı bu sefer. Yaptık. <chuckles>
Peki seyirci sizi bu sefer nasıl görecek?
Seyirci, e, o bizim hem gerçek hem periliğimizi aslında, bizim faniliğimizi, onların periliğini daha böyle e, onlarla beraber büyüdüğümüz, onların yaşına geldiğimiz halini ya da bizim küçüklerimizin o hani çok o aileden, onların ailesinden birilerinin büyüklüğünü görecekler aslında.
Ay evet bu arada yani.
Artık kendi mesleklerinde.
Yani bildikleri ilişkiler devam ediyor, bütün sevgiler yine devam ediyor. Aileyiz ya, hani aileyiz zaten, hani ikinci ailem diye tanıştırıyorum ben çevreme.
Meslekleriniz var şu an. İşinizi, gücünüz, ekmeğinizi eliniz tuttu. <laughs> Yani eliniz ekmek tuttu diyelim daha doğrusu, doğrusunu söyleyeyim.
Tuttu. <chuckles>
Ne iş yapıyor Çilek şimdi?
günümüzde?
Şimdi, eee, şöyle, biz peri olduğumuz için <laughs> teknik olarak, eee, faniler gibi değiliz biz.
Ha, bir <laughs> çalışmadan da geçine.
<chuckles> E, tabii ki fanilerin yaşamına entegre olmuş bir hayatımız var. Dolayısıyla böyle minik bir, eee, beyaz yalanlarla, pembe yalanlarla süslenmiş ama aslında, eee, Çilek'in kariyerinden ziyade daha farklı bir tarafı ortaya çıkıyor. Ben de okurken bayağı şaşırdım senaryoyu. Çekerken de bence çok güzel bir ters köşe. Çilek'in bu sefer bambaşka bir tarafını, hiç bilmediğimiz bir tarafını öğreneceğiz.
Sürpriz diyorsun.
Evet, daha da bir şey demeyeyim. <chuckles>
<laughs> Buğra?
Cem hani hep bir e, gökyüzüne merak salmış çünkü kaybettiklerimizin hep gökyüzüne gittiğini düşünmüş ve hep gökyüzüne bakmış. E, bu hayal onu bir şekilde kariyerine de yöneltmiş.
Bazıları hep yıldızlara bakar.
Evet. Evet. Ve hani biz o bataklıkta yaşarken e, gökyüzüne bakmayı, gökyüzünde gezmeyi, o semayı öğrenmeye biraz yönelmiş Cem.
Hep bir pozitiflik vardı Cem'de.
Tabii.
Cem inanılmaz ve evin aydınlık tarafıydı.
<laughs> Zaman zaman karanlığa da kaçtığı oluyordu.
Zaman zaman. Onları hatırlamıyoruz.
<laughs> Yok yok, şahaneyiz.
<laughs> Evet, Gizem.
Ceren karakteri de yıldızlara kendini çok yakın hissettiği için çok da söylemek istemiyorum çünkü bağlantıyı bozmak istemiyorum ama benim için okuduğumda çok şaşırtıcı bir yerdeydi Ceren. Ama çok mutlu, yani mutlu olarak da okudum. Çok hoşuma giden detaylar oldu ama şimdi söylemeyeyim ben.
Aslında Buğra'nın dediği mantıkla, yani hani onlar da biz perilerle yaşadıklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Ama bilmeseler de içten içe gökyüzüne, göklere, yıldızlara bir merak onlarda da var. Onu aşılamışız biz periler olarak.
Bu arada arada oyunculuğa devam etmedin galiba, değil mi son yıllarda?
Son yıllarda evet etmedim. Sihirli Annem'in akabinde, e, liseye kadar aşağı yukarı birkaç işte daha oynadım ama işte, e, o aradaki çocukluk ve yetişkinlik arada kalmış o dönemden dolayı bir boşluk oldu. Bir de biraz eğitim işleri de araya girdi. E, bu işle ben de bir geri dönüş yapmış oldum. Çünkü başka bir kariyer çizmiş bulundum aslında kendime.
Influencer olarak da devam ediyorsun aynı zamanda.
Evet, evet, evet. E, yedi senedir içerik üretiyorum. Yani profesyonel olarak yedi senedir bu işten hayatımı idame ettiriyorum. Üniversitedeyken başladım. Çok da bağımsız bir şey değil. Şu anki işimde biraz daha oyunculuktan farklı olarak hayatımı bütün gerçekleri ve detaylarıyla aktarıyor oluyorum. Oyunculukta o daha farklı. Orada bir karakteri aktarıyoruz.
Peki sıkıldın mı? Çok yoğun bir dönem geçirdin çocukken oyunculuk. Çünkü zor bir dinamik. Yetişkinlerin bile üstesinden gelemediği ve moral değerinin sürekli yüksek olması gereken bir var olan tabiata ayrı bir tabiatla devam ettiğin için çok zor.
Doğru.
Çocukken bunu kaldırmak. Sonra sıkıldığın oldu mu?
Eee, bence bu açıdan çok şanslı bir başlangıç yaptım.
Keşke.
Ben birkaç reklam filminde oynayıp onun sonrasında Sihirli Annem'de oynamıştım. Dolayısıyla dizi olarak ilk işim Sihirli Annem'di. Ve gözümü orada açtım her anlamda. Zaten dört buçuk yaşındayım. Yani hatırladığım ilk anılarım Sihirli Annem'den. Çok pozitif bir başlangıç. Bu bir kısmet. Yani bu zaten çok böyle şans eseri bir projeydi benim hayatımda. Böyle bir ekiple denk gelmiş olmak, bu kadar kıymetli oyuncularla bu şekilde büyümüş olmak büyük bir şanstı.
Ama Zeynep çok acayip özel bir çocuktun ve hani o enerji, o performans inanamazsın.
Ay, teşekkür ederim.
Bir Beren'de var yine o yükseklik mesela. Ee, inanılmazdın. Yani acayip bir çocuktun. Kendi o dönemine baktığında ne hissediyorsun?
Ben çok benim. Yani ben de öyle bir çocuktum.
Hala öyle misin bu arada? Yüksek, e, yaşayan, böyle etrafı domine eden.
E, e tabii öyle <laughs> onu böyle.
Domine, ya çok yüksek, çok mutlu, çok keyifli. Yani hayattan gerçekten zevk almasını çok güzel biliyor Zeynep.
Hani hepimiz keşke Çilek bizim çocuğumuz olsa dedirtiyordun.
Ay.
O kadar tatlıydın ki.
Tabii büyüdükçe yetişkin, teşekkür ederim.
Hala öylesin de.
Büyüdükçe yetişkin kaygıları işin içine de giriyor. Belki o kadar çocuk gibi olamıyoruz ama e, şey çok büyük bir imkan. Yani ben çocukluğumu açıp izleyebiliyorum, görebiliyorum. O çok başka bir imkan ve ben çocuğuma da bunu göstereceğim falan. Yani hayal bile edemiyorum bunu. Nasıl olacak acaba? Çilek bendim. Zaten dört buçuk beş yaşında bir çocuğun farklı bir rolü canlandırması çok olası değil. Ben evde nasılsam, mesela Gizem'in kıyafetlerini alıp giymeye çalışıyordum. Benim benden dokuz yaş büyük ablam var. Beni odasından mı kovmuyordu? Buğra'nın bize yaptıklarını, muadilini ablam yapıyordu bana.
<laughs>
<laughs> Ay, kötü tarafı söylemiş bulundum.
Neden bahsediyorlar?
Ups. <laughs> Ee, yani birebir öyle bir çocuktum. Ablamın ayakkabılarını, annemin rujlarını, elbiselerini, her şeyini çalardım, el koyardım. Aynı şeyleri sette yapıyordum. O kadar eğlenceliydi ki mesela Gizem senaryosunda hep böyle böyle sarı kalemlerle işaretlerdi kendi şey ismini böyle. Hoşuma gidip Gizem'in senaryosunu almaya çalışıyordum. Gizem bana vermiyordu. Ben onu çizdim, güzel güzel hazırladım. Hayır, onu ben istiyorum. Ya çocuk her yerde çocuk. Biz sette de çocuktuk.
Benim kardeşim olmadığı için de bütün kavgalarımı onlarla yaşamış oldum.
Ya bir de güzelliği şuradaydı. Bizim çocuk olmamıza da müsaade ediliyordu. Yani evet, çok yoğun tempoyla çalışıyorduk. Ee, zaten hani okulumuz olduğu için bizim set günlerimiz ekseriyetle cumartesi pazar oluyordu. Ama o cumartesi pazar günlerinde de sadece işimizi yapmıyorduk. Yani, e, kendi içimizde de eğleniyorduk, sette de o anda eğleniyorduk, çekimde de eğleniyorduk. O yüzden hani sıradan bir çocukluğumuz olmadı ama şahane bir çocukluğumuz oldu. Hani çok öğretti, çok eğlendirdi bize Sihirli Annem.
Yaz tatillerine girdiğimizde ağlayarak ayrılırdık. Yani alt tarafı on beş gün görmeyeceğiz birbirimizi.
Neden?
Kısa da bir süre, doğru. <laughs>
Çok güzel. Şimdi böyle, e, insan, e, katılmak istiyor <laughs> dışarıdan. Aa, keşke <laughs> biz de gelelim. <laughs> Biz de. Şu anki peki son set ortamında böyle çok enteresan şeyler oldu mu aranızda, böyle yine benzer bir güncellenmiş versiyonu nasıl olduğunu merak ediyorum.
Şöyle bir şey aklıma geliyor. Mesela bir kahvaltı sahnesi çekiyoruz. Bütün oyuncular var ama o kadar yani yirmi iki sene geçmiş, elbette görüşmüşüz.
Aranızda özel bir dil de geliştirmiş olmalısınız diye düşünüyorum.
Evet.
Bakışlar. O bakışlar o kadar yeterli ki bazen.
Aa, kesinlikle.
O kadar çok konuşacak şey var ki mesela Şahap abi bize bir şey soruyor, o sırada tabii arka planda ışığı ayarlıyorlar, görüntü yönetmenimiz bir şeyle ilgileniyor falan. Lütfen diyor biraz sessiz olun, nokta <laughs> koyun artık, hani iş yapalım biraz.
Biz konuşuyoruz hep birlikte. Bir de konuşturuyoruz da sınıf gibi. Dedim ya, çok pozitif ve başka bir deneyimdi. Bu o olmaz yani. Herkese nasip olmaz böyle bir şey. E, ben çok yemeyen bir çocukmuşum. E, dizi zamanları da işte beş beş buçuk yaşındayken yemiyordum ve annem inanılmaz zorlanıyordu. Şahap abi bana yemek yediriyordu mesela.
Oo.
Kara Şimşek geliyor, ambarları açın. Oo. Mesela gü- günlerce konuştuk bunu. Her bir araya geldiğimizde annem sete geldi. Bir turda onlar konuştular. Ay Şahap Bey, siz nasıl yemek yediriyordunuz? Ya bu olmaz. Hiç kimseye denk gelmez yani bu.
Ya ben matematik sınavlarımı Ces abi sayesinde geçiyordum. Çünkü hani bir gün öncesinde set var. E ne yapacağım, çalışmam lazım. Ces abi gel oğlum diyordu böyle. Bana geometri bak alan şöyledir falan diye. Ya sayesinde geçtim.
Çok güzel.
Biz Buğra'yla bir de aynı okuldaydık. O benden üç sınıf üstteydi.
Aa.
Yani bir de setten sonra okulda bana abilik yapıyordu. <laughs>
İnanılmaz. Yani bu, ııı, ambiyansı ço- çocuklarınıza böyle severek anlatacağınız bir sürü anınız var. Çok güzel. Zeynep zaten evlilik yolundasın zaten.
Evet, iki haftam kaldı. <laughs>
Oo, güzel.
Galamızdan üç gün sonra gidiyorum.
Yurt dışında mı?
<laughs> Yok yok, burada burada.
Burada yapıyorsun. Ah, süper.
Burada.
Ee, nedir? Var mı planların hemen anne olma vesaire gibi?
Ya hemen yok sanırım. Eee, çünkü artık hayat daha zor ve, eee, biz de sanırım o kadar çok çalışıyoruz ve koşturuyoruz ki. Ama inşallah kısmet olursa, eee, bir noktada istiyorum. Ve böyle hep çocuğumu hayal ettiğimde, bu arada bu çok enteresan. Hep çilek aklıma geliyor. Bu çok garip. Ya belki vardır, e, bunun
Tam bir çilek
Aa,
psikolojik bir açıklaması.
var.
Junior Çilek Logang.
Yani çocuğumu hayal ettim diyelim gelecekte. Çilek aklıma geliyor. Oğlan da olsa o çilek ama yani.
İkinci filme yetişir belki.
E, bu gidişle tarih o kadar tekerrür ediyor ki <laughs> olabilir.
Evet.
Buğra, sen bu arada oyunculuk yapmadın değil mi? Bil- Bildiğim kadarıyla çalışma hayatına dahil oldun.
Yok, yapmadım. Evet, yani şöyle aslında setlerden çok kopmadım.
Şu, şu an ne yapıyorsun?
Biraz kamera arkasına geçtim. Kast direktörlüğü yaptım, reji yaptım, oyuncu koçluğu yaptım. Ee, İngilizce mütercim tercümanlık okudum. Ben o yüzden böyle bir çeviri e, serüvenim oldu. E, kırka yakın kitap çevirdim. İşte hem dünya klasikleri hem şeyler. E, şu anda da iş geliştirme direktörlüğü yapıyorum. İstanbul Ekonomi Zirvesi diye bir platformumuz var. E, Çırağan Sarayı'nda işte dokuzuncu defa düzenleyeceğiz. Orada daha kurumsal hayata geçtim yani aslında bir yandan.
Set.
Buğra benim hayatımda gördüğüm en tek kişilik dev kadro insan. Yani her şey olamaz bir insanda. Yani gerçekten ama. Yani inanılmaz.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
<laughs> Yani.
Kavga ettiğiniz oluyor mu? Böyle aynı dili konuşuyorsunuz, çok tatlısınız, birbirinizin düğmelerini biliyorsunuzdur, kırmızı noktalarını falan ama
Küçükken oluyordu.
Ha, evet.
şu an yok ama değil mi? Daha uzun.
Ben en az kavgalara karışandım bu arada. <laughs> Yani Buğra'yla da iyi anlaşırdım. Zeynep'le de yani bireysel kavgalarımız da oldu ama Jennifer ve Zeynep'in daha çok. Buğra'yla Zeynep'in daha çok.
Jennifer'la Zeynep'in daha çok.
Jennifer'ın birkaç teşebbüsü oldu. Ee, yaralama <laughs> teşebbüsü. Yok canım, ben de az değildim. Şimdi şey, şey yapmayayım. Ya biz çok küçüktük.
Biraz da yaramazdık çünkü enerjisini atması lazım o çocuğun. Nerede atacak? E, hafta sonu evde atar, mahallede atar. E, bizim mahallemiz de orasıydı. Biz de orada atıyorduk enerjimizi.
Bir de sizi bütün ekip beraber büyüttüler yani, o da güzel.
Tabii.
Evet.
Bu arada İnci Türkay'la sürekli görüşmüşsünüz.
Evet.
İnanılmaz. Ee, zaten bir yılbaşı görüntünüz var. Çok tatlısınız.
Aralık ayında Londra'daydık.
Biz Aralık ayında aynen İnci ablayı ziyarete gitmiş bulunduk. O da çok enteresan ki hani görüşüyoruz, sürekli irtibattayız ama her bir araya gelişimizde bir ilk on dakika bir tüyler dikenleniyor. İnci ablanın gözleri doluyor, bir şey konuşuyoruz. Yani ay, böyle oluyoruz her seferinde.
Ve her seferinde yeni bir anı çıkıyor ortaya. Çok ilginç. Yani her bu ekip bir araya geldiğinde yeni bir şey öğreniyorum. Aa, öyle de mi olmuştu sette diye. <laughs> Bitmeyen bir döngü.
Süper. Ee, filmin böyle serisi gelsin diye böyle siz, <laughs> size röportaj yaptıkça yani yeni nesile de e, bu duygunun, bu güzelliğin, bu sıcaklığın geçmesi gerekiyor herhalde. Bir de zaten slogan da biriz. O şu an en çok ihtiyacımız olan ayrışmamak, bir arada olmak falan. Bu anlamda film ne vaat ediyor sizce? Böyle bir değerlendirsek ne dersin Gizem, senle başlayalım.
Yani şöyle, aramızdan ayrılanlarla da yeni kadromuzla da aslında hep birlikteyiz ve kaldığı yerden devam eden bir sihirli annem benim için.
Evet, onu,
Buğra da çok güzel ifade ediyor bu konuda aslında.
Ya ş- şey çok güzel hani ekip olarak yeniden bir arada olmamız çok hoş. Yani o birlik gerçekten sadece bizim tarafta değil, seyirci tarafı da hala bizimle birlikte. Evet, tabii ki kötü yorumlar geliyor. Tabii ki hani beklen
onu soracağım Buğra. Biraz önce İnci ve Şahap Bey'le de konuştuk. Hani sizi çok bekliyorlar, hani merak ediliyor ama bir taraftan ne gerek var? Zaten kaç kere çekildi de deniyor. Bu sizde farklı bir gerginlik ya da bir çekince yaratıyor mu?
Yok, aslında çok fazla yaratmıyor çünkü hani, eee, biz çok güzel bir iş çektik ve, eee, sanılmasın ki bir kerelik çektik. Biz sürekli, yani biz beklentileri karşılamayalım ve ikincisini çekelim, üçüncüsünü çekelim. Eee, yani bizde çok fazla macera var ve emin olun ki herkes de çok sevecektir.
Hazırız diyorsun.
Yani güzel bakan güzel, eee, şeyler görecektir.
Evet.
Ama tabii ki eleştirmeye hazır olarak, yani daha izlenmemiş, eee, daha vizyona girmemiş bir film hakkında çok kötü eleştiri yapmaya şu an gerek yok çünkü yok ortada. Yani bizler izlemedik, ne olacağını bizler bilmiyoruz. Biz daha pozitif tarafından gidiyoruz ve zaten hep pozitifteydik. Ee, aynı yönde yol alıyoruz şu anda.
Ve İnci abla da, pardon lafını bölüyorum, az önce bahsetti, bir masal anlatıyoruz, ne kadar kötülük barındırabilir diye. Gerçekten öyle, çocukların şu an izleyebileceği çok fazla içerik de yok bence. Onu da destekleyen böyle pembe rüyalar, beyaz düşler bir dünya.
Yani küçükken, e, bizim dizimizi izleyenler büyüdüler, çocukları oldu. Şimdi onlar çocuklarıyla birlikte, e, filmimizi izlemeye gelecekler. Bu çok değerli bir şey. Dolayısıyla, e, bir şeyi tekrardan yaptık. Bilinen bir evrene tekrardan bir hikaye yazdık. E, bilinen bir evren olduğunda onu sahiplenenler de oluyor. İşte o eleştiriler biraz da oradan geliyor. Hani halihazırda biliyorlar, belki eskiyi arıyorlar, görmek istiyorlar ama o eskiyi görecekler zaten. O yüzden bence izlediklerinde çok taşlar yerine oturacak.
Şöyle bakılması gerekiyor bence bir yandan da. Ee, Sihirli Annem Hepimiz Biriz aslında birçoğumuzun hayalinin gerçekleşmesi. Burada bizimle birlikte olanlardan ziyade, e, aramızdan ayrılanlar, yani Gamze abla için çok büyük bir hayaldi. Ee, onu gerçekleştiriyoruz. Bir de Defne abla için çok büyük bir hayaldi. Çünkü Defne abla bana şunu söylemişti zamanında, hani, e, ileride ne yapacaksın, oyunculuk vesaire. Niye oyuncu olacaksın? Artık işte bir şeyler yapıyorlar, bu dünyadan göçenler bile filmlerde oynuyor gibi bir...
Ya, ay
A, çok, ııı
Yani hani
tüylerim diken diken.
Bilmiyordum ben.
o kadar özel ki o yüzden. O yüzden o kadar bizim beklentilerimizi karşılıyor ve ötesine geçiyor ki biz çok mutluyuz. Ee, ve eminim de o bizim mutluluğumuz seyirciye geçecek. Onlar da çok sevecek.
Belki de yani bugün de yine bunu konuştuk. Belki de daha iyi bizim de bilmiyor olmamız. Çünkü o galada ben inanılmaz heyecanlı olacağım muhtemelen. Hani oynamış olmama rağmen. Çünkü çok çok farklı bir sahne olacak bizim için. Orada ilk defa göreceğiz.
Peki, eee, kaybını duyduğunuzda, ımm, çok yaralanmışsınızdır hepimiz hep beraber de o dönemde ne hissettiniz, neler yaşadınız?
E, ben yine küçüktüm aslında. Çok böyle bir al, yani algılayabilecek bir yaştaydım ama bir türlü konduramamıştım. O dönem, e, şey demişlerdi. E, toprak bu enerjiyi nasıl kaldıracak demişlerdi. O bana ay, hala daha o kadar dokunuyor ki gerçekten öyle bir enerji ki inanmıyorsunuz gittiğine ki baktığınızda da gitmedi.
Biriz.
Gitmedi.
Onun gibi bir insan tanımadım yani bu yaşıma kadar ben de. O kadar enerjik, rengarenk, çocukla çocuk olan bambaşka bir insandı.
Ya sete girmesiyle selamun aleyküm diye bir girerdi, hani hepimiz bitmişiz yorgunluktan ölüyoruz, direkt hani bir şey oluyor tamam.
Sakız çiğnerken ağzımdan alıp o çiğnerdi yani <laughs> öyle.
Lollipopumu alıp benim de. <laughs> O kadar yakındık.
Çok başka.
Doğru, doğru. Ben de telefon, eee, çok sık telefon ederdik o dönem. Konuşurduk yani çok tatlıydı. Ben benim de öyle anılarım var. Böyle bazen aklıma gelince, eee, çünkü hep çok yüksek ve şeydi, herkesi kucaklayan ve sarılan bir insandı yani. Gerçekten yani, ııı, nur içinde yatsın çok şey, eee, bu anlamda. Çocuğuyla görüşüyor musunuz?
Yurt dışında yaşıyorlar, e, diye biliyoruz ama bir irtibatımız yok.
Hı hı. Sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla.
Evet, biz de öyle gördük.
Hı hı. Bu arada geçen yıllarda düğünün vardı. O da çok güzel geçmişti. Siz birlikte her şeyinizi birlikte mi yapıyorsunuz artık? Çok merak ediyorum. Şu an evli değilsin ama değil mi?
Değilim, evet.
Değilsin.
O zamanlar da tabii önemli bir gün olduğu için benim için Zeynep'inkinde de olacağımız gibi tam kadro bir aradaydık.
Ve şey çok güzeldi, bir gelin halayı şeklinde oradan oraya falan video çok güzeldi.
<laughs>
Aklıma geldi bir an. Bir de sen çok güzeldin.
Ay çok teşekkür ederim.
Beyazlar içinde inanılmaz güzel böyle hani, eee, şeydi galiba bir önceki yani düğün öncesi elbisen de beyazdı yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Galiba ben de şu an <laughs>
<chuckles> Çok böyle Şeyde şey
Ya ne renk olacak, gelindi yani. <laughs>
Periler hafızamı sildi.
şey çok, ııı, böyle hepiniz çok tatlıydınız, işte, eee, hepiniz beraber her şeyi beraber yapıyorsunuz falan. Eee, inanılmaz bir şey ya. Acayip bir şanslısınız. Hani bu birlikteliği kurmak, bu tatlı bağı, ııı, devam ettirmek çok zor.
Minnettarız yani sihirli anneme bu yüzden. Gerçekten yani hani sadece bizler de değil, hani Büyüklerimizde de öyle yani. İyi ki varlar, iyi ki varız.
Ne kadar güzel yetiştirilmişsiniz, ne kadar güzel. Siz de biraz önce İnci de söyledi, çok, e, efendi, saygılı çocuklar dedi. Hani kolay da değil hani bu, e, şöhreti taşıyamama hali de olabilir. Bu kadar şöhretli olup psikolojinizi bozmadan, hani bu kadar
Örneklerimiz çok
Biz
tatlı olmak.
güzeldi.
şimdi lafı ağzımdan aldın. Biz öyle görmedik çünkü. Yani hani o yüzden diyorum ya, herkese denk gelmezdi böyle bir set.
Asla kapris olmayan bir setti büyük oyuncularda da gözlemlediğimiz. Gerçekten şimdi bazen denk geliyoruz bir yerde tanınan insanlara ve şok oluyorum.
Tabii bizim
Rivayetler hani kulağımıza geliyor. Bu sette de konuştuk. Aa, böyle böyle mi yapıyormuş? Aa, bunlar böyle miymiş falan diye böyle.
o kadar alışkın olmadığımız bir şey ki biz böyle bir şey görmedik çünkü.
Aa, yok bizde.
Tam tersi müthiş örnekler gördük.
Hı hı, süper. Filmin, e, replikleri hepimizin hafızalarında, biraz önce de konuştuk İnci ve, e, Şahap Bey'le. E, sizin için filmin en özel repliği ne? Aklınızda kalan ve, e, şu anda kullandığınız?
Ama tabii ki yani hani aynı şey.
Aynı şey ama
Aynı şey bu arada. O ayrı, onun yeri çok ayrı.
yine bakışarak anlaşıyoruz.
Onu sen şey yap. Sende başka bir şey var çünkü galiba.
Bence hepimizin düşündüğünü sen söyle.
Evet.
Ee, o zaman hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor.
Ve zaman geriye aksın benim için.
Benim için de ağlama Betüs, çok üzülüyorum. <laughs>
Benim bir şey vardı. Anne ben sihirle zayıfladım. <laughs>
Çok ihtiyacımız var buna. <laughs> Süper. Filmle ilgili beklentilerinizi, yani gişe beklentinizle isterseniz, e, başka aklınızda bir şey yoksa toparlayalım. E, Gizem, senle başlayalım yine.
Çocukluğumuzda çok güzel bir armağan oldu. Gelen mesajlarda da bunu hep hissediyoruz. Yani geçmişte bize iletemedikleri mesajları bugün sosyal medyadan iletiyorlar ve aslında onlar da çok bekliyormuş. O yüzden biz de herkesi bekliyoruz otuz Mayıs'ta.
Evet, otuz Mayıs'ta e, hem gerçek hem peri yeniden bir araya geliyoruz. E, pembe rüyalar, beyaz düşler. Bakalım neler olacak göreceğiz otuz Mayıs'ta.
Ve gökyüzüne bakarak, doğru, doğru.
Gerçek sihir.
Sevgidir her zaman.
<laughs> Aynen Zeynep.
Çok heyecanlıyız. Dedim ya, biz de çok heyecanlıyız. Biz de göreceğiz. Bize de büyük sürpriz olacak. Ee, ben eminim herkes de çok keyifle izleyecek. O sıcaklık, o aile yeniden sizlerle.
Evet, inşallah devamında gelir. Çok teşekkür ederim. Çok
E, çok
Teşekkür
tatlısınız.
Biz
Yolunuz
teşekkür ederiz.
ederiz.
teşekkür ederiz.
açık olsun.
Bilmukabele.
Teşekkürler.